Evliyayı ve dini anlatırken evliya olmayan Müslümanlar papağan gibi konuştuğu kelimenin aslını bilmez diyor Mevlana Hazretleri. Şimdi papağan mesela merhaba cicim diyor ya. Merhaba cicimin ne anlama geldiğini papağan biliyor mu? Ha, bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Aslında Mevlana'nın kıssalarını anlatıyorum. Mevlana gibi olmayınca hani derler ya bana aşkı anlatır mısın demişler Mevlana Hazretleri'ne. Adam da bakmış benim gibi böyle kıytırık bir şey. Nasıl anlatacaksın? Nasıl anlatsın? Benim gibi olursan bilin demiş. O zaman olmak lazım. Olmak için ölmek lazım. Ne öleceksiniz? Faktulu enfüseküm. Ayet-i kerime. Nefislerinizi öldürünüz. Öldürürseniz ölürsünüz. Zaten nefis, ruh, kalp, gönül, şeytan, heva, heves bunun arasında dolanıp dolanıp duracağız şimdi. Bir ömür bu. Bir ömür nefsin elinden kaçacaksın, ölene kadar kurtulamayacaksın. Ha felâ tuzekkû enfüseküm. Nefislerinizi temize çıkarmayınız. Ben adamım, ben yiğidim. Kim dedi sana? Ama ve mâ berru nefsi inne nefse le emmâratun bissû. Ayet-i kerime. Bunu söyleyen kim biliyor musun? Yusuf Aleyhisselam. Ben nefsimi temize çıkarmam. Bir yerde misal veriyoruz. Konumuza doğru geliyoruz yavaş yavaş. Sadık Gül'ün dükkanındayız. Rahmetli İsmail Akmen hocamın yeğeni Sadık abi. İsmail Akmen hocam eski Masjid müdürü. Ben işte şeyi anlatıyorum şimdi. İnsanın içiyle dışını anlatıyorum. Coştum. Utandım sonra da. Rahmetli bir saat konuşmuşum, beni dinliyor. Koskoca adam. İlim sahibi adam. En son utandım, hocam özür dilerim dedim ya. Aklım başıma gelmiş. Biz deliyiz, sevdalıyız ya. Aynen böyle. İrşad oluyoruz Mehmet Hoca diyor. İrşad oluyoruz. <laughs> Şimdi biz daha çok şuna takılıyoruz değerli abiler. İnşallah onu anlatacağım. İnsan denilen muamma konumuz. Okuduğum ayet-i kerimeyi de geleceğim şimdi. Mevlana Hazretleri'nin burada notları var. Onu alacağız. Şimdi siz benim at kısmımı görüyorsunuz. At. Bir de bunun içinde binici var. Kim? Ruh. Değil mi? Şimdi atı besliyoruz. Bir sorun var mı atı beslemede? Yok abi, yok, sorun yok. Ölünce atı binicinin elinden alırsan binici ne yapar? Yürür gider. Araba çağırır. Uçakla gider. Zaten bu buranın malı. Nefsle ceset buranın malı. Nefsle ceset. Köpek evinde olunca çok azgın olur diyor Mevlana Hazretleri. Nefs de bu dünyadan ya. Azgın köpek. Yok ya hocam, içinde köpek mi var? Var var. Sizinkini bilmiyorum, bende var. Şimdi şeyi anlatıyorum. İşte Sadık abi orada. Şimdi dedim at dedim, bir müdür arkadaş var, ismini söylemeyeceğim. Bana misal verme dedi. Misali kaldıramıyor.
O zaman Sadık dedi ki bana misal ver dedi. Şimdi bunu anlatıyorum. At kısmı, şu an Sadık'ın at kısmını görüyoruz. Beygir. Bir yerde bunu anlattım. Hocanın biri anlamadı. İmam, imam. İsmi kelli felli de bir hoca. Sonra bana beygir dedi. Beygirim dedim. Aşağılamak için söyledi. Ondan sonra bazı meclislerde beni o adamın şeyine çağırmayın dedim ben de. Yani çağırdım, çağırma kardeşim. Kendini tanımıyor adam. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbahu. Nefsini bilen Rabbini bilir. Şimdi anlatıyorum. Bu diyeceğim arkadaş beni anlatma dedi ya. Sadık'ı anlatıyorum. At kısmı. Sonra İsmail Akman hocam kabri nur olsun. Dedi ki filan bey, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifi var. Nefsin senin bineğindir. Öyle mi? Hadis-i şerif. Binek eşekten de olur, attan da olur. Niye rahatsız oldun ki dedi. İlginçtir. Şimdi önce kendimizi zaten insan denilen muammayı anlatıyoruz. Yani ben neyim, ben kimim? Nefsle ruh arasında, nefs kargasıyla ruh bülbülünün aynı kafesin içine konmuş, hiçbiriyle alakası yok. Atın üstündeki binici olan ruhun, biniciyle atın akrabalığı var mı? Yani bir ata biniyoruz atla. Atın üstündeki adamla atın akrabalığı var mı? Yok. Teyzesi oğlu, amcası oğlu. Akrabası mı? Yok. O zaman şimdi işin garibi şu. Peki bir insan ruhunu zayıflatsa, binici zayıf, cılız, atsa çok güçlü. At nereye gider? İstediği yere gider. Çekemiyor ki başını. O zaman ruhu güçlendireceksin. Zaten tasavvuf da, mesnevi de bu değerli abiler. Belki bunun üstüne bina edeceğiz. Nefsi zayıflatmak, ruhu güçlendirmek. En azından bizim gibi papağan gibi de olsa ona şükür. Ona şükür. Bunu diyene kadar anamız ağladı ya. Ben de bir şey değilim. Kalabalık bir yerde konuşmacıyım. Nefsi aşağılıyorum. Emekli bir imam varmış tanıdığım. Konuşmadan sonra bana dedi ki niye kendini bu kadar aşağılıyorsun ya dedi. Benim kendimi aşağılamdan adam rahatsız oluyor biliyor musun? Ama ben adama adam derim ki Mevlana Hazretleri der. Gözsüz görmeli, kulaksız duymalı, burunsuz koku almalı, ağızsız yemeli. Rüyada yemiyor musun? Rüyada görmüyor musun? Ayaksız yürümeli, elsiz tutmalı. Hocam sen evliyayı tarif ettin. Zaten dinimiz evliya. Bu kadar mükemmel malzeme var elimizde. Hatta bir yerde dedi ki mesela Mevlana Hazretleri, sen kendi içinde bir hazine var. Senin kendi içinde bir şey var, bir şey. Onu tanıyıp onu tanısan aşık olursun. O ne? Ruh. O nereden gelme? Zaten dünyada kutsal bir şey var biliyor musunuz? Sultani ruh dediğimiz ve nefahtu fihi min ruhi dedi Allah Celle Celaluhu. Burada da var zaten konumuzun içinde. Yani bizdeki yeryüzündeki diğerlerin hepsi onun emrine verilmiş. Emin olun yeni meal bitirdim. Güneşi, ayı, yeri göğü, suyu, toprağı, baharı, kışı, yazı, sonbaharı neyse. Ayın, güneşin gelişini, gidişini. O kadar çok ayet var ki şu anki söylediğim şeylerin hepsi ayet. İnsanın emrine verdik. Bakmıyor musunuz?
Allah Allah. İbret almıyor musunuz? Yani kabala düzen, böyle monoton, neydi belirsiz. Yani külle yevmin huve fi şe'n ayet-i kerime. Allah Celle Celaluhu her an iş başındadır. Her an. Gece gündüz, yaz kış hiç fark etmiyor. Yani sadece alem bu alem de değil. Küçücük dünya kadar bir alemde diyor Mevlana Hazretleri. Küçücük. Ana rahmi kadar bu dünya. Maneviyat dünyasının yanında ana rahmi kadar bir şey. Aslında ölsek, hazineyi bulsak, İdris Aleyhisselam gibi, İsa Aleyhisselam gibi yemeği kıssak. Mesela Mevlana Hazretleri günde 10 lokma yermiş, biliyor musun? Dünyanın en büyük uyuşturucusu ne? Ekmek. Esrar eroin uyuşturuyor ya. O cesedi uyuşturuyor. Ruha ne yapıyor onu bilmiyoruz ama bizim manevi tarafımızı uyuşturan esas basiret dediğimiz Estağfirullah la ta'mel ebsaru velakin ta'mel kulubü leti fis sudur denilen ayet-i kerimedeki görmeyen bu gözleri değil kalp gözleri olandır, kör olan. Bağışlayın, ben Hollanda'da kaldım. Hollandalılarla saçımdan daha uzun olur genelde. Hollandalıları yana yana koysanız aynıyız. Ama kalbimiz farklı. Ya bir de benim kalbimi evliyanın yanına koyarsanız. Ha şunu söyleyeceğiz. Yine Mevlana Hazretlerinin şeyi. Terazi olarak Kur'an, sünnet, sahabi, evliya. Başka teraziyi kabul etmiyoruz. A partisi, B partisi, A cemaati, B cemaati, babandı, dedendi, kalu hasbuna ma vecedna aleyhi abana. Biz babalarımızı böyle bulduk. Evvelev kâne abahum la ya'kulûne şeyen ve la yehtedûn. Aklı yetmiyor, doğru yolda değilsen babanın yoluna tutacaksın. Tüm peygamberlerin, kavimlerin söylediği söz bu. Yeni şeyler söylüyorsun. Yeni şeyler söylemek lazım. Cancağızım diyor bir yerde. Yeni şeyler söyleyelim. Ne olur? Yeni şeyler hazır olun. Hatta bazen espri yapıyoruz. Biz kendimiz bu konuda çok acı tecrübelerimiz olduğu için hiç kimse fizik öğretmenine, kimya öğretmenine yeni şey söyledin. Hocam kafamı karıştırdın demiyor öğrenciler. Ya tarihle ilgili yeni bir şey söyledin. Allah Allah bu nereden çıktı ya demiyor. Doktor geliyor senin üstüne virüs buluyor, mikrop buluyor, teşekkür ediyorsun. Hoca söylüyor ki ey cemaat batıyorsunuz, yanlışlarınız var. Karıştırdın hoca. Hayda. Karıştırmadım ya. Aristo öyle demiş. Biliyorsunuz filozof, Yunanlı filozof. Atları terbiye ediyorsunuz, öküzleri terbiye ediyorsunuz. Bu gençliği terbiye etmiyorsunuz, batarsınız demiş. Batmış. Batmış batmış. Ya atları terbiye ediyorsun. Geçen Şeyh Sadi'nin bir şeyini okudum. Kumaşı ölçerek biçerek diyor kesiyorsun. Sözü hiç ölçüp biçmiyorsun. Mum dili yüzünden yanar. Allah Allah. Ben de dilim yüzünden çok çektim abi. Kaç defa direkten döndüm. Görevden kovculardı şükür. Kovulmadan emekli oldum, kurtuldum. Çünkü Allahu Teala her şeyi bilir mi dedim. Bilmez dediler. Evet, şuradan teberrüken okuyayım. Mevlana Hazretleri her insanın içinde mevcut olan farklı hususiyetleri. İnsanın iç dünyası bir ormana benzer.
Şimdi bunun üstüne biraz duralım, dururuz inşallah. Orada hayır ve şerrin her çeşidi bulunur. Allah'ın sana lütfu olan ona ruhumdan, kudretimden bir sır üfledim. Hicr 29 ayetinden haberin varsa, bu ilahi nefesten feyiz alıyorsan, insan yani ondaki bu karışık acayip duygu ve hissiyatı karşısında uyanık ol. İnsanın hissiyat dünyasında kurtluk. Okuyacağım. Çünkü bazen bununla karşılaştık. Hoca diyor, ben Mevlana'dan çok ahlaklı, çok terbiyeli değilim. Dindar da değilim. Bu Mevlana'nın sözü. Çünkü bazen buna karşılaştık. Hoca okşaya okşaya diyor. Ama söyleme, incitiyorsan millet geliyor, bir Kadir Gecesi'nde geliyor camiye. Biz müftülük ne kadar ikaz etti bize. Cemaat küser diye biz Müslümanlığı söylemiyoruz. Emin olun ha. Allah size selam etti. Peygamberin de selam var. Çekler, senetler protesto olmuş. Paris diyor dedim. Beni dövücüydü cemaat. Sen de düzgün konuş hoca efendi. Düzgün konuştum. Allah'ın cebinin olmadığını ben de biliyorum. Kot pantolon varmış diyormuş. Para işin aklı yeter bu cemaati. Ne oldu biliyor musunuz? Yeni ayet-i kerime öğrendim. İntikurudullah kardan Hasan ayetinden sonra. Allah'a ödünç para ver diyor ayet-i kerime. Bizim hafız vardı, müezzin okuyor. Millet ediyor. Manasını ben söyleyince beni kovuyorlar. Yeni bir ayet-i kerime öğrendim. Ne biliyor musun? Kûnû ensarallah. Allah Allah. Ne biliyor musun? Allah'a yardım ediniz. İn tansurullaha yansurküm ve sebbit akdâmeküm. Sen Allah'a yardım edersen Allah da sana yardım eder. Allah'a nasıl yardım edeceğimizi biliyoruz. Fakir fukaraya, garip kurabaya, din, iman, İslam, vatan, millet uğruna yaptığımız yardım Allah'a yardım. Bunu bilmiyor musun? Biliyor. Ama Paris dediğim için gıcık kapıyor. Öyle yok. Şimdi ikinci cümle biraz daha ağır da onun için durdum. Kurtluk, domuzluk gibi nice hayvanın şahsiyet ve temayülüyle temiz, pis, güzel, çirkin binlerce huy vardır. Bunların hangisi galip gelirse insanoğlu ona göre yönlenir, şekillenir. İnsan varlığında hangi huy hakimse hüküm, buyruk onundur. Bir maden karışımında altın, bakırdan fazlaysa o karışım altın sayılır. Buna biz %51 altın hisse mi diyoruz? Şu Mevlana Hazretleri'nin bölümünü okuyayım bitsin de. İnsanda an olur, kurtluk gibi yırtıcılık zuhur eder. Bir an olur, insan ay gibi Yusuf yüzlü bir güzel haline dönüşür. Bazen yaşıyoruz değil mi? Kuş gibi oluyorsun, şu Maraş'ın bütün sıkıntılarını çekeyim diyorsun. Bir an oluyorsun, hanım bile yük, çocuk bile yük. İstemiyorsun. Şimdi bak sıkıntılara bak.
İyilikler de, kinler de gizli bir yoldan gönüllerden gönüllere gider. İyilikler de, kinler de, güzellikler de kalpten kalbe bir yol var. Muhabbet nedir muhabbet? İki kalp arasındaki cereyan hattıdır. Çok gençlerle arkadaşlığım oldu yıllardır elhamdülillah. Adam öyle diyor, hocam kalbimde bir kasafet, canımda bir sıkıntı, yüreğim parçalanacak. Telefon ediyorum Erzurum'daki kız arkadaşım, o da çatlıyormuş meğer. Öyle mi? Cereyan hattı var çünkü. Değil mi? Dokundu mu gitti oraya. Evliyanın hızı ışık hızından fazla.